Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz, devamını da ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi 4 adet hisse incelemesi yapacağız. Bu hisselerimiz kanalımızın ambalaj, kağıt, cam, seramik kategorisi içerisinde yer almakta. Hisse isimleri de TEZOL, LILAK, KUTPO ve ADEL hisseleri. Tezol'dan başlıyoruz. TEZOL hissemiz son seans gününde 4,31 oranında yükselişle günü kapatmış. Bugün günlerden 29 Aralık Pazar, saatlerimiz 15.11'i göstermekte. Hissemiz 4,31 yükselişle kapatmış fakat daha da yukarıya çıkmış. 6-6,5'u muhtemelen görmüş. Öncelikle bu mavi çizgimizi bir uzatmak istiyorum. Yukarıdakini de bir güncelleyelim. Onu da uzatalım. Bu şekilde kaydedip son durumu bir değerlendirelim. TEZOL kağıt hissemiz normalde en dip noktası 13,75'miş. 13,75'e çok çok yaklaşmış hissemiz. Nereye kadar gelmiş? 14,25'e kadar düşmüş. 14,25'e kadar fazlasıyla düşmüş olan bu hissenin zaten yukarıya giderken ki hacmi de yüksek olmalıydı. Bundan dolayı hacimli yükseliş gösteren hisseler arasında yer almış Cuma günü. Bundan sonrasında ne olur bilinmez. Nihayetinde yani 3-5 gün içerisinde hissemizin nereye gelmesini bekleriz. Hissemizin 16,39 seviyesine gelmesini bekleriz. Ama oraya gelirken mesela pazartesi günü ne yapabilir? Pazartesi günü atıyorum bir miktar yukarıda bile açsa, 15.10'da açılış yapsa mesela nereye gelse 15.41'e dahi gelse tekrardan 14.73 seviyesine kadar hissemizin düşme ihtimali var. Düşmüş olsa ne olacak? Düşse bile bir sonraki gün salı günü tekrardan yukarıya doğru hareketine devam edeceğini düşünüyorum. Bundan dolayı hissemizin 16.37'ye gelene kadar yükselişine devam etmesi gerekmekte. O seviyeyi geçtikten sonra da bir sonraki seviye 16.74 olacak. 16.74 seviyesi bizim için önemli bir seviye. Oraya geldiği zaman ne yapabilir? Yani 1-2 gün belki yatayda gidebilir. Yataydan sonra da aşağıda inebileceği tek nokta 16.05'tir. Nihayetinde oraya değse bile tekrardan yukarıya doğru gidip 17,94'e 18 TL'ye bir dokunması gerekiyor hissemizin. Oralara dokunduğu zaman tekrar biz hissemizi değerlendireceğiz, tekrar inceleyeceğiz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Alım fırsatı var mı? Evet, alım fırsatını Tezol Kağıt hissemiz vermiş. Hemen gelelim Lilak'a. Lila Kağıt hissemiz de 6,96 <clears throat> oranında yükseliş göstermiş. Muhtemelen 7-7,5'u falan görmüş. Bu da Tezol'e biraz benzemekte. Tezol kadar olmasa da ne yapmış? Zemin noktası olan 21,73'e biraz yaklaşmış. Ondan sonra da yukarıya dönmüş. Yukarıya dönüşü Perşembe günüymüş. Cuma günü de hacimli bir şekilde zıplamış. Zaten hacim olduğu zaman ne oluyor? Bu hacimin karşısında 3-4 gün var görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 güne tekabül eden bir yükseliş. 4 günde düşerken bir günde 4 günlük mesafeyi yol alabiliyor hissemiz. Veya bütün hisselerimiz aynı şekilde hacimli, hacimsiz hareket etmekteler. Lila Kağıt hissemizdeki duruma bakacak olursak bundan sonra yönü neresi? Bundan sonra yani bulunduğu yer önemli bir direnç noktası 27,37'ye dokunmuş Cuma günü. Buraya dokunduğu için bir tekrardan 26,36'ya değme ihtimali var hissemizin. 26,36'ya değdikten sonra tekrar yukarıya gidebilir. Bu tekrar yukarıya gitme olayı pazartesi günü aynı anda hem aşağıya hem yukarıya hareket halinde olabilir ya da pazartesi düşer, salı da yükselebilir. Ama nihayetinde yani bu olaya bir günlük, iki günlük, üç günlük bakmak yerine yani böyle bir haftalık, iki haftalık bakacak olursak ilk etaptaki hedefimiz bizim 32 TL'dir. 32 TL'yi de geçtiğimiz takdirde 33,83'te görüşmemiz gerekiyor. Alım fırsatı var mı? Biraz daha aşağıya inme ihtimali var hissemizin. Aşağıya indiği zaman alım fırsatı oluşabilir dedik ve hemen Kutpo'ya geçelim. Kutpo Kütahya Porselen hissemizde 0,97 oranında yükseliş göstermiş. Bakalım diğer iki hissemize göre nasıl bu hissemiz? Bu hissemizin son günlerdeki düşüşü diğer iki hissemizden az miktarda olmuş, fazla düşüş göstermemiş, ufak bir düzeltme mahiyetinde kalmış hissemiz.
Bu düzeltmenin neticesinde 76,47 direncini de geçmiş 3 gün önce. Artık bu saatten sonra tekrar 74,31'e inmesini istemeyiz. Yukarıya doğru hareket etmesini bekleriz. Yukarıya giderken de 79,64 ile 82,22 dirençlerini kolay bir şekilde geçip 85,14 seviyesine bir dokunmasını bekleriz. Kütahya Porselen hissemizden. Alım fırsatı şu anda var mı? Evet, alım fırsatı var. Tam alım fırsatı da 76,47 diyebiliriz. Endekste çok hacimli bir aşağıya iniş olacak olursa bu hissemizin 74,31 seviyesine tekrar inmesi çok kolay hale gelecektir. Uyarısını da yapmış olalım. Geldik Adel'e. Adel hissemiz biraz ağırdan almakta. 0,87 oranında yükseliş göstermiş Cuma günü. Şu yapmış olduğu hareketin aynısını yapmasını hissemizden bekliyoruz. Bekliyoruz ama bizi yaklaşık 2-3 haftadan beri bekletmekte. Yani yukarıya doğru bir yükseliş göstermiş, en zemin noktasından toplamda %44'lük bir oran kadar yükselmiş. Fakat aynı yükselişi hatta daha da yukarıya gidip 52,77 seviyesine ulaşmasını bekliyoruz. Fakat nedir durum? Biraz ağırdan almakta. Yukarıya gider gibi hareketler yapıp yatırımcısını kandırma teşebbüslerinde bulunuyor mu? Kendisi bulunuyor dersek haksızlık ederiz. Buradaki yatırımcılar, tahtacılar vesaire bu tarz hareketlerde bulunuyor. Uzun vadede hissemizden umutluyuz. Kısa vadede birazcık Ali Cengiz oyunları dönüyor mu? Evet, dönüyor. Çünkü en dip noktası olan 32,66 seviyesine hissemiz çok çok yaklaşmış. 34,04'e kadar hissemiz düşmüş. Buradaki sıkıntı, risk nedir diyecek olursanız aslında risk şu. 34,83 seviyesinin üstünde kalamamışız. 4 günden beri altındayız. Altında oluşumuz bize şunu gösteriyor. 32,66 değeri bir mıknatıs gibi yukarıdaki mum çubuklarını aşağıya çekmek ister. Yani ya yukarı gideceksin ya aşağıya değeceksin. Bunun ortası genelde pek olmaz. Ama hissemizde 32.66'ya gitmeye şu anda utanıyor. Çünkü oraya da giderse ilk başlangıç noktasına dönmüş olacak. 10, 11, 12 yani 3 ay öncesine gitmiş olacak. 3 aylık bir geri dönüş gerçekten hoş olmaz. Ama o geri dönüşün zaten bayağı bir yakınındayız. Bu saatten sonra hissemiz yukarıya gidecektir. Muhtemelen bugün yarın olmadı öteki gün artık hacimli yükselişlerin başlamasını ve hissemizin 52,77 seviyesine ulaşmasını kendisinden istirham ediyoruz. Yapar mı yapmaz mı? Orta vadede yapar. Fakat biz kısa vadede kendisinden beklenti içerisindeyiz. Hissemizin yükseldiğini nasıl anlayacağız? Hissemizin yükseldiğini anlayabilmemiz için 34,83'ten ziyade 35,78 üzerinde günü kapatmasını bekleriz. Günü 35,78'in üzerinde kapatacak olursa işte o günden sonra hissemize giriş yapmak mantıklı hale gelecek Adel Kalemcilik hissemizde. Evet, bunu da işledik. Başka hissemiz var mı yok. Siz kanala abone oldunuz mu olmadınız mı? Ona bir bakın. Eğer abone olmamış iseniz abone olun. Abone olmuş ya da olmamış arkadaşlardan ortak ricamız da nedir? Oradaki beğen butonuna tıklamanız. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Şu anda incelemiş olduğumuz videoyu siz nereden izliyorsunuz? Kanalımızın içerisindeki oynatma listeleri içerisinde ne var? Ambalaj, kağıt, cam, seramik bölüm var. Bunun içerisinden izliyorsunuz. Bundan 4 gün sonra kanalımıza gelecek olursanız bugünkü videomuzun yeni halini, güncel halini de burada bulabileceksiniz. Bundan dolayı hemen abone olmanızda fayda var. Hoşça kalın.